Sevgili dostlar, fındık toplama yöntemimiz. Silkeliyoruz, düşeni alıyoruz, diğer bahçeye geçiyoruz. Bir dakika. Evet sevgili dostlar, olayımız şu. Düşeni şimdi bu şekil toplayacağız. Ondan sonra diğer parselimize geçeceğiz. Orada da düşeni alacağız. Sonra buraya tekrar geleceğiz. Mümkün olduğunca daldan toplamamaya çalışıyoruz. Amacımız hem e, işçilik maliyeti, hem yorgunluk, hem de fındığın olgunlaşmasını sağlıyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.